Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben hırkamı örmeye devam ediyorum. Şu an roba kısmını tamamen bitirdim ve beden kısmını kuracağım. Ee, ne yapmıştık? yüz yetmiş, yüz otuz yedi ilme bu, lastik, şu yaka için başlamıştık. Çift lastik örüp iki santim. Ondan sonra e, ayırt etmiştik bedenimizi. yirmi dokuz ilme ön için, dört ilme şu bükmelerimiz için, on iki ilme e, kol için, otuz dokuz ilme arka beden için, tekrar o, şu bükmelerimiz dörder ilme ve on iki ilme kol için, tekrar yirmi dokuz ilme ön beden için koymuştuk. Bu yirmi dokuz ilmenin on ilmesi arkadaşlar bant için, ön bantlarımız için ve hemen lastiğin akabinde, lastiğin bitiminde ilik evi açmıştık arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Ben e, roba kısmına iki tane ilik evi açtım ve şimdi yirmi dokuz, e, on beş birer tane şu e, modelimizden çift olarak saydığımızda tam otuz tane artma yaptık. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şu bükmeleri e, bir tane büküyorum, gidiyorum, arkadan gelip önden tekrar gidip geliyorum. Yani dört sırada bir, <clears throat> üç sırada bir koyuyorum arkadaşlar. Kaç tane bükme yapmışsak onu da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ilme. Bu sıra on dördüncü sıram. E, bükme yapmam lazımdı. Bükmeyi yapmıyorum ve model kısmına, beden kısmına geçiyorum. Robayı bitirmiş oluyorum. Ve şimdi inşallah ben modelimizi kuruyum. Ee, ilk önce kolları örmeyi düşünüyorum arkadaşlar, size modeli tarif etmek için. Ee, iki, dört, altı, sekiz, on. on tane bant için ördük arkadaşlar. on tane banttan sonra bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum arkadaşlar. Bak. Bir, burayı düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu iki ilmeğiyle birlikte dokuz oluyor arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Modelimiz dokuz ve katlarından oluşuyor. Şurada ise dokuz tane haroşam olacak arkadaşlar. dokuz tane haroşa öreceğim. dokuz düz, dokuz haroşa, yani dokuz ters olarak gidecek modelimizin tabanım kurulumu böyle. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane düz örüyorum. Başına bir tane atıyorum. İlmemi çevirerek bu e, şu üçgenlerin daha düz durması için çeviriyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. dokuz tane tekrar haroşa örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. İki ilmeği bir edip kesiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Şurayı ise bakın burayı haroşa örüyorum. Bu düz giden bu dört tane ilmemizin ikisini kola, ikisini de bedene vereceğim arkadaşlar. Onun için şimdi ben e, kenar için şu ilmenin bir tanesini ters olarak örüyorum. Bu dikiş olacak arkadaşlar. Bir tane düz başına atıyorum ve şu ilmemi düzleyerek kesiyorum. Şu bir tanesi, şunun ikisi sağ bedene, diğeri kola olacak. Hemen modelimi kurmaya devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dokuz tane de haroşa öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar bir tane düz başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Şu kestiğimle beraber iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve dokuz tane haroşa örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar yeniden tekrar düz başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum ve bununla beraber yedi tane düz örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane haroşa ördüm. Bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bir tane düz başına atıyorum. İlmemi çevirip yedi tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. dokuz tane burada düzüm olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane artma yapacağım burada. İlmem eksik kaldı. dokuz. Evet. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Ve ben kolu öreceğim için arkadaşlar arkaya dönüyorum. Tersi ters, düzü düz olarak örüp gideceğim. Arka sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece tersi ters, düzü düz olarak örüp gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Ben örüp geleyim inşallah. Evet arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi ördüm. Bu şu giden düzleri, dört tane düzümüzü ikiye bölmüştüm. İkisini bu tarafa, ikisini kola vermiştim. Bir tane dikiş için kenar ilmeği örüyorum. Modelimizi iki tane düz, bir tane arttırıyorum. Diğer ilmeğimi ise yönünü çevirip ikisini bir edip kesiyorum. Ve kalan ilmelerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Bakın burası, burada bir üçgen elde edeceğiz. Şu haroşa kısmına geldiğimiz zaman bir, iki tane ters örüyorum. Ve üçüncü ilmeğimin içinden beş tane ilmek çıkartacağım. bir, başına atıyorum iki, tekrar içinden çıkartıyorum üç, başına atıyorum dört, bir tane daha çıkartıyorum beş, üç tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Şu dördüncü ilmenin içinden aynı şekilde bir ilmek çıkarttım, başına attım. Tekrar içinden çıkartıyorum üç, başına atıyorum dört, bir tane daha çıkartıyorum beş. beş tane ilmem oldu arkadaşlar bakın. iki, dört, beş. Şu iki ilmeği örüyorum. Yandaki düzümü ve diğer sırada arttırdığım düzümü örüyorum, başına atıyorum. Tekrar artma işlemi yapıyorum. Şu iki düzümü bir edip kesiyorum. Diğer kalan ilmelerimi, düz olan ilmelerimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Ve yine iki tane ters, üçüncünün içinden aynı şekilde bakın beş tane ilmek çıkartıyorum. üç, dört ve beş. Ortada üç tane haroşa örüyorum. Dördüncü ilmenin içinden bir ilmek çıkarttım, başına attım. Tekrar çıkartıyorum üç, başına atıyorum dört, içinden bir tane daha çıkartıyorum beş. iki ilmeği örüp ikisini haroşa olarak örüp modelimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Ben bu şekilde sıramı tamamlayıp arkadan ise tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğim inşallah. Evet arkadaşlar, arka yüzden şurayı göstermek istiyorum. Ee, o artmış olduğumuz, içinden çıkartmış olduğumuz beş ilmeği düz olarak örüyoruz arkadan. Ön yüzden haroşa yani ters olarak örüyoruz. Arkadan ise bu şekilde düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkada tersi ters, düzü düz. Ee, önde haroşa olan, e, ters olan arkada düz örülüyor. Burayı göstermek istedim. Ee, diğer taraf ise düz olan taraf ise ters olarak örüp gidiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim.
Evet. Yine düz yüzdeyim arkadaşlar. Bakın ilmelerimi örüyorum. Burayı sürekli, buradaki ilmelerimi, düz olan ilmelerimi sürekli kaydırıyorum bir bir. Bakın düz olarak örüyorum. Diğer şurada artma yapmıştım. Bunu tamamen haroşa olarak örüyorum arkadaşlar. Burada ilmelerim arttı. Bir ilmenin beş, içinden beş tane ilme çıkartmıştık. Ve ilmelerimizin sayısı, örüyüm hemen bir sayalım kaç tane olmuş. Bakın arkadaşlar, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane olmuş arkadaşlar. Şu şekilde bu sıra örüp geleceğim. Diğer sırayı inşallah bakın şu şekilde burayı dümdüz örüp gidiyorum. Şu düzlerimi, arttırdığım ilmeği düze çevirip bu tarafa ilave ediyorum. Şurayı ise sol tarafa doğru kesip kaydırıyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde. İyice detaylıca elimden geldiğim kadar çekmeye çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Menekşeli doksan beş doksan Instagram adresim arkadaşlar. İnşallah oraya da atıyorum parça parça. Evet. Düz örüyorum. Şu şekilde arkadan ise tersi ters, düzü düz olarak örüp gidiyoruz arkadaşlar. Sıramı tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi ördüm. Diğer ilmelerimi örmeye devam ediyorum. Başına atıyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. Burada ise bir, iki, iki tane ters ilmem var. Burada beş tane ilmem var. Bakın iki, üç, dört ve beş. Bu beş ilmeği bir edip arkadan kesiyorum arkadaşlar.
Arka yüzden kesiyorum, ön yüzden kesmiyorum. bir, iki, üç. Ortada üç tane tersim var. Tekrar bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş ilmemizi bir edip arkadan kesiyorum. Tekrar iki ilmemiz var. Evet. Modelimiz bakın oluştu arkadaşlar. Ve diğer modelimiz ise gördüğünüz gibi burada iki, dört arttırdığımda beş ilmem oldu. Evet. Şurayı bir daha göstermek istiyorum. bir, iki. iki ilmeden sonra beş tane ilmemizi arttırmış olduğumuz o beş ilmeği hepsini bir edip arkadan kesiyorum. Ve yandaki ortadaki o üç ilmeği haroşa olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Bu beş ilmeği toplayıp şu şekilde kesiyorum. Arkadan ise tersi ters düzü düz olarak örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, arka sıramı tamamladım. Şimdi modelimi devam ediyorum. Kenar modelim, e, ilmeğim. Düzlerimi ördüm, başına atıyorum. Tekrar iki ilmeğimi yönünü çevirerek örüyorum. Düz örüyorum. Burada ise bakın e, tomurcuklarım oluştu. bir, iki, üç, dört ve beş. iki, dört. Evet, bu beşinci ilmede iki, dört tane ilme ördük. Şu beşinci ilmede arkadaşlar içinden beş tane ilme çıkartıyorum. bir başına attım, çıkarttım üç, doladım dört, tekrar çıkartıyorum beş. Bakın iki, dört, beş tane ilmek çıkarttım ve örmeye devam ediyorum. Geriye kalan dört ilmemi dört burada, dört de burada, sekiz, bir de ortada var. dokuz tane ilmeği haroşa olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, modelim bayağı bir belirlendi. Belirli oldu. Şimdi başına atıyorum, çeviriyorum.
Ve örüyorum. Şurada bir kez daha göstermek istiyorum. Sıranın sonuna kadar ben örüp gideceğim. dört tane ilmeği ters olarak örüyorum. beşinci ilmeğin içinden beş tane ilmek çıkartıyorum. iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben sıramı tamamlayıp arka sırayı, arkada ise tersi ters, düzü düz olarak örüyorum. Arkayı da göstereceğim inşallah. Biraz modelimiz belirli hale gelsin. Evet, ben örüp geleyim, göstereyim inşallah. Evet arkadaşlar, örmeye devam ediyorum. Aynı şekilde buradan arttırdığımı bu sağ tarafa kaydırıyorum. Sol tarafa eksiltiyorum. O arttırmış olduğum beş ilmeği arkadan düz olarak, önden ise bakın ters haroşa olarak örüyorum. Bu şekilde düz ilmelerimi düz örüyorum. Evet, bir tane arttırıyorum ve bakın şu şekilde burayı ise tamamen haroşa olarak örüyorum. üç sıra örüyorum arkadaşlar. Bakın iki, üç. Arttırdığım sırayı da sayarsak dört sıra oluyor. Şu fındıklarımız, tomurcuklarımız dört sıra oluyor arkadaşlar. Şurayı ise bu şekilde kaydırıyorum. Evet, ben yine sıramı tamamlayıp tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örmeye devam ediyorum. Bu ilk e, motifimiz tamamlanmak üzere arkadaşlar. Diğer sırada ise motifin yerlerini değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane ilmemiz var. Bu dört ilmeği ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilme arttırmıştık. Bu beş ilmeği arkadan kesiyorum arkadaşlar, bakın. Ve diğer ilmelerimi, o kalan dört ilmeği haroşa olarak örüyorum. Şurada ise ilmelerimi düz olarak, ilmelerim düz olarak sol taraftaydı, tamamen sağ tarafa kaydı. Bakın arkadaşlar, tam bir üçgen oluştu. Başına tekrar atıyorum ve ilmeğimi kesiyorum, iki ilmeği bir edip diğer ilmelerimi ise dört tane ilmeği haroşa olarak örüyorum. Bakın iki, dört, kalan şu beş ilmeği iki, üç, dört, beş tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Bu beş ilmeği biz arttırmıştık. Bu beş ilmeğimizi arkadan kesiyoruz. Modelimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Diğer sırada ise modelimizin yerlerini değiştireceğim arkadaşlar. Tomurcuğun üstüne düz, düzün üstüne ise tomurcuk koyacağım. Evet, ben örüp geleyim inşallah. Bakın arkadaşlar, modelimiz, ilk modelimiz belli oldu. Evet arkadaşlar, ilk motifimizi tamamladık. Şimdi modelimizin yerlerini değiştireceğim. Şu üçgen olan kısma, şu tomurcuk olan kısmını koyacağım. Kenar ilmeğimizi örüyorum. Ve buraya dokuz tane haroşa yapıyorum arkadaşlar. Tamamen haroşa oluyor burası. Şuraya ise bir tane düz örüyorum. İlk ilmeğimi düze çeviriyorum. Başına atıyorum. Şu ilmeğimi çevirerek ikisini bir, ilmeğimin geri kalanını tamamını düz olarak örüyorum arkadaşlar. Sadece bu kadar. Modelimiz öyle görüldüğü kadar zor bir model değil. Model, e, örgüye ilk başlayanlar, ilk defa örenler bile rahatlıkla örebilecekleri bir model. Evet. Bakın dokuz tane ilmemizi hemen burada haroşaya çevirdim. Şurada ise ilk ilmeği düz yapıyorum, başına atıyorum. Diğer ilmeğimizi ise ilk defa örerken çevirmenize gerek yok. Ben çeviriyorum gerçi de.
Geriye kalan ilmelerimizi düz olarak örüyorum. Şu gidip geldikten sonra şurayı koyacağız arkadaşlar. Bundan sonraki e, videomda inşallah adım adım ilerlediğim için kolun geri kalanını inşallah beraber örelim. Evet, tekrar bir defa daha göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi örüyorum, başına atıyorum. İki ilmeği bir edip kesiyorum. Şurada arttırdığım için burada kesiyorum. Diğer ilmelerimizi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Evet, diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.